Nasıl unuttum ya, nasıl?
Neyi unuttun?
Çeviri. Bu gece teslim etmem gerekiyor. Bu arada tebrik ederim, iyi iş çıkardın.
Sen de fena değildin çaylak.
Nerede bu defter ya? Nereye koydum? Heh, buldum işte.
Murat, Murat. Murat iyi misin?
Ne oldu?
Bayıldı. Susuz kalmış. Hey! Dur bakalım, biraz dinlenmen lazım.
İyiyim ben.
İyi değilsin. Tansiyonun 8'e 5'e düşmüştü. Fazla dehidrateydin.
Ben hiç yemek yerken ya da dinlenirken görmedim seni. Sürekli ayaktasın. Dün de nöbetçiydin.
Kalkmam lazım, yetiştirmem gereken işler var.
Çevireyim mi diyorsun?
Evet. Bu gece yollamam lazım.
Çeviri mi yapıyorsun?
Evet.
Neden?
Çünkü bana miras kalmadı ve çalışmak zorundayım. Affedersin. Zeynep kusura bakma, sinirlerim çok bozuk. Bu çeviri için günlerdir çalışıyorum ama yetiştiremezsem 5 kuruş alamam.
Nereye?
Gitmem lazım.
Aa, aa! Yardım edin!
Ne oldu? Sedye getir.
Hadi çabuk! Hadi.
Murat. Murat uyan.
Ne oldu?
Çevirini bitirdik. Mail adresini ver de yollayalım.
Anlamadım. Neyi bitirdiniz?
Çeviriyi. Bu gece yetişmesi gerekiyor dememiş miydin?
Siz ciddi misiniz?
Hadi bir an önce adresi ver de evlerimize gidelim.